Merhaba arkadaşlar. Ben Yasin hocanız. Soruları çözmeye devam ediyorum. En son 20. soruyu çözmüştüm. Şimdi 21. soruyla devam ediyorum. Evet. Vakit buldukça çözmeye çalışıyorum. O yüzden lütfen mazur görün. 21. soruda der ki, aşağıda eşit aralıklı bölmeler üzerine çizilmiş sütun grafiği bir okuldaki 5. sınıf şubelerinin sınıf mevcudunu göstermek. Bakın bunlar sınıf mevcuduymuş. 5. sınıf şubeler arasında en fazla mevcudu olan sınıf 25 öğrenci ile 5C sınıfı olduğuna göre bakın bu 25 öğrenci ile 5C sınıfıymış. Olduğuna göre okuldaki 5. sınıf şubelerinin toplam mevcudu kaçtır? Bakın 25 kaç çizgi var? 1, 2, 3, 4, 5. Yani ben burada 25'i 5'e böldüğüm an arkadaşım her çizginin kaç insana tekabül ettiğini bulurum. Bakın burası 5'miş o zaman. 5, 5 artıyormuş bakın. 5 çıktı. 10, 15, 20 ve 25. Yani 5A sınıfı 20 kişilik, 5B sınıfı 15 kişilik, 5C sınıfı zaten vermiş D 25 kişilik, 5D sınıfı da 20 kişilik. Bunların hepsini topla arkadaşlar. Evet. 20, 20 daha 40. Bakın kolaylarını toplayarak gidiyorum. 15, 25 daha o da 40 yapar. 40 ile 40'ı topladım. Uzun araştırma sonucunda cevabı A şıkkı çıkar. Bu sorumuzda bakın öncül bir bilgi var. Matematik öğretmeni Emin Bey 5A sınıfına yaptığı yazılı sonuçlarını aşağıdaki gibi yazarak sıklık tablosunu oluşturmuştur. Bakın burada ve sıklık tablosu. Yani 50 alan kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 4 kişi. Bakın saydıklarınızı çizerseniz karıştırmazsınız. 60 olanlar yok. 70 olanlar 1, 2, 3 ve 4. 80 olanlar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
90 olanlar 1, 2, 3, 4 kişi. 100 alanlar 1, 2 kişi. Üstünü çizmediğimiz yok. Tamam. Bu verilere göre 22, 23, 24 soruları, 24. soruları cevaplayınız der. Emine öğretmenin hazırladığı sıklık tablosuna göre aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Matematik sınavına 20 öğrenci katılmıştır. Bunların hepsinin toplamı bana sınava giren öğrenci sayısını verir. Topla bakayım. 10, 4, 4, 8, bir de burada 2 etti 10. 10 da burada vardı, 20 kişi. Bu doğru. Yıldız yerine 4 yazılmalıdır. Evet, 4 yazılmalıdır. Yuvarlak yerine 5 yazılmalıdır. Hayır, 6 kişi yazılmalıdır. Bu yanlış. Üçgen yerine 2 yazılmalıdır. Evet, bu doğru. Yani burada cevabımız C şıkkı. Hemen kaydıralım aşağı doğru. Evet, 23. soruda der ki, sıklık tablosuna bakılarak yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? 60 notunu alan öğrenci yoktur. Evet, 60 notunu alan öğrenci yok. Bu doğru. 50 ve 70 notlarını alan öğrenci sayıları eşittir. 50 ve 70 alanlar öğrenci sayıları eşit. Bu da doğru. 100 notunu alan öğrenci sayısı sınıf mevcudunun çeyreğidir. 100 notunu alanlar 2 kişi. Sınıf mevcudu kaç kişiydi? 20 kişiydi. Çeyreğidir. Yani ne demek bu? 4'e böl demek istiyor. 20'yi 4'e bölersem 5 çıkar ama 2 çıkmaz. O zaman bu yanlış bir yorum olur arkadaşım. Evet. Diğer soruya hemen geçelim. Evet, bu tablo ile alakalı son soru bu. Emin Bey'in sıklık tablosuna uygun sütun grafiği aşağıdakilerden hangisi? Şimdi yukarıda tablo var. Ben buraya yazayım bunları. Neydi? 50 alanlar 4 kişiydi. 60 alanlar 0 kişiydi. 70 alanlar 4 kişiydi. 80 alanlar 6 kişiydi. 90 alanlar 4 kişiydi. 100 alanlar 2 kişiydi. Buna göre grafik hangisinde doğru bakalım. Şimdi 50 alanlar kaç kişi? 4 kişi. 50 alan 4. 50 alan 4. 50 alan 4. 50 alan 2. Bu gitti. 60 alan 0. 60 alan yok. 60 alan yok. Yok. 70 alan 4 kişi. 70 alan 6 kişi gitti. 70 alan 4 kişi durdu. 70 alan 2 kişi gitti. Bak ne kaldı? Cevap B şıkkı olarak kaldı. 3 tanesini inceledim. Hemen soruyu cevaplamış oldum.
Evet, bu soruda da aşağıda 5 arkadaşın bir günde okudukları kitap sayfa sayılarını gösteren sütun grafiği verilmiştir. Evet, Murat'ın okudukları. Murat kaç tane okumuş? 40 sayfa okumuş. Elif'i 50 tane okumuş. Hemen bakın bunları buraya yazarsanız daha kolay çözersiniz soruyu. Kemal 30 tane, Adem 60 tane. Aferin Adem. Evet, bu grafikten yararlanarak 25, 26, 27 soruları cevaplayınız demiş. Bu grafikle ilgili aşağıda verilen ifadeler hangisi doğrudur? En fazla sayfayı Elif okumuştur. En fazla sayfayı Adem okumuştur. Aferin o aldı. Bu yanlış. Murat ve Elif'in okuduğu sayfa sayıları eşittir. Murat ile Elif'in okuduğu sayfa sayıları bak eşit değil. Bu yanlış. Her gün aynı sayıda sayfa okunursa Duru haftada 250 sayfa kitap okur. Duru günde 40 sayfa okudu. Bir hafta 7 gün demektir. 7 ile de 40'ı çarparsam 280 sayfa yapar. 250 sayfa yapmaz. Bu yanlış. Murat ve Kemal'in bir günde okuduğu toplam sayfa sayısı. Murat ile Kemal 40 ile 30'un toplamından 70. Evet. Adem'in bir günde okuduğu sayfa sayısından Adem'in bir günde okuduğu sayfa sayısından fazladır diyor. Evet, bu doğru. Küçültelim biraz. Evet, 26. soruyu görelim. Grafiği görmeden çözemiyoruz maalesef. Evet, 26. soruyu görmüş olduk. Şimdi bu sütun grafiğine uygun sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir diye sorar. Baktığımızda arkadaşlar Murat 40 olacak, Elif 50 olacak, Duru 40 olacak, Kemal 30 olacak, Adem 60 olacak. Hangi şıkta var? Bakın 40, 50, 40, 30, 60. Yani C şıkkında mevcut. Hemen diğer soruya geldik. 27. soru. Yine tablo yukarıda gözüküyor. Bu 5 arkadaş her gün tablodaki sayılar kadar kitap okuyarak bir haftada toplam kaç sayfa kitap okur? Bir haftada okuduklarını bulacağım. Ne yapacağım? Ben bunların günlük okuduklarını toplayıp sonucu bulacağım. Bir hafta dediği için toplamını 7 ile çarpacağım. Ayrı ayrı 7 ile çarparsanız işlem uzar. Gerek yok. Toplayalım bakalım. 60, 40 daha 100.
190 değil mi? 220. Bunlar bir günde toplam 220 sayfa okuyor. Evet. Ben bunu 7 ile çarparsam bir haftada okudukları sayfa sayısı çıkar. 7 ile 0'ı çarptım. 0, 7 kere 2 14, elde var 1, 7 kere 2 14 ve 15. 1540. Bu soruda Güneş Market Sütçü Ahmet amcadan her gün süt alıp satmaktadır. Aldığı süt miktarlarını her gün not ederek aşağıdaki sıklık tablosunu oluşturmuştur. Bakın, pazartesi, salı işte bu kadar süt alıyor. Bu tablodan yararlanarak 28, 29, 30'u cevaplayınız diyor. Tablodaki verilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bir haftada 62 litre süt almıştır. Toplayacağım o zaman. Evet, toplayalım bakalım. 8, 12 daha 20 yapar. Doğru mu? Evet. Burada da 10 var. Yapar 30. Değil mi? 39, 47, 54 ve 63. 63 litre süt satıyor. Ya da almıştır. Evet, bu yanlış o zaman. 62 litre. Pazartesi ve cumartesi günleri eşit miktarda süt satmıştır. Almıştır. Pazartesi 8, cumartesi 10. Bakın bu da yanlış. Eşit değil. Hafta sonu alınan süt miktarı, yani cumartesi pazar alınan süt miktarı 19 litre. Hafta içi alınan süt miktarından fazladır. Hafta içi alınan süt miktarından fazla olmaz imkanı yok. Bakın zaten pazartesi ile salının toplamı 20 yapıyor. Gördüğünüz gibi değil. O zaman bu yanlış. Perşembe ve pazar günleri alınan toplam süt miktarı. Perşembe ve pazar günü toplam alınan süt miktarı 9 ile 9'un toplamından 18. Cuma ve cumartesi alınan süt miktarına eşittir. Bak eşit. Aferin Deniz. Sütçü amca her gün Güneş Market'e tabloda belirtilen miktarlarda süt satmaya devam ederse bir ayda toplam kaç litre süt satmış olur? Bakın haftada 63 litre sattı. Bir ayda 4 hafta olduğu için ben bunu 4 ile çarparsam bir ayda sattığı süt miktarı. 4 kere 3 12, elde var 1. 6 kere 4 24, bir de elde 25. Yani cevabımız A şıkkı. Evet, bu tablo ile alakalı bir de 30. soru var. Tabloyu görmek için sayfayı küçültüyorum.
Evet, küçültmeye gerek yokmuş aslında. Neyse, küçültmüş olduk artık. Evet. Yukarıdaki sıklık tablosuna göre sütun grafiği hangisidir diye soruyor. Evet, A şıkkına dikkat ederseniz pazar, cumartesi, bakın günlere dikkat edin. Pazar, cumartesi, cuma, perşembe, çarşamba, salı ve pazartesi. Bunlara dikkat edin. Gördüğünüz gibi burada 9, pazar günü 9, 9'du gerçekten. Cumartesi 10, bu şıkkın doğru olduğu çıkar. Dikkat edin bakın pazardan başlıyor. Pazartesiden başlamıyor. O yüzden dikkat ediyorsunuz. Aşağıdaki grafikte Mehmet amcanın çiftliğinde bulunan hayvan sayıları gösterilmiş. Çiftlikteki hayvan sayıları inekten, koyundan, tavuktan kaç tane oldu? Evet, şimdi bunları bir bulalım. İnekten bakın 4 tane var. Koyundan bakın 10 tane var. Tavuktan baktığınızda 15 tane var. Kazdan 6 tane var. Köpekten 2 tane var. Attan 1 tane var. Keçiden nereye gidiyor? 3'e gidiyor. Evet. Bunları bulmak işi daha da kolaylaştırır. Diyor ki 31. soruda buna göre çiftlikteki toplam hayvan sayısı 39'dur. Bakalım. Toplayalım bunları. 4, 6 daha 10. 10 daha 20. 20, 15 daha 35. 5 ikisi yapacak. Bu ikisinin toplamı 5, 40, 41. Ha, bu yanlış. İki ayaklı hayvan sayısının toplamı, hangileri iki ayaklı, hangileri dört ayaklı? Onlara bakacağız. İnekler dört ayaklı. Buraya da ayak sayılarını yazıyorum. Koyunlar dört ayaklı. Tavuklar iki ayaklı. Kazlar iki ayaklı. Köpekler dört ayaklı. Atlar dört ayaklı. Keçiler dört ayaklı. Şimdi iki ayaklı hayvan sayısının toplamı. İki ayaklı hayvan sayıları bunlar. 15 ile 6'nın toplamından 21. 4 ayaklı hayvan sayısı şunlar. 4 ile 6'nın toplamı 14. 15 değil mi? 15, 18, 20. Toplamına eşittir. Eşit mi? Hayır. O zaman bu da yanlış. İnek ve kazların toplam sayısı koyunların sayısına eşittir. İnek ve kazların toplam sayısı. İnekle kazların toplamı 4 ile 6'nın toplamından 10. Koyun sayısına eşit mi? Eşit. Bakın bu doğru.
Keçilerin sayısı 3. Kazların sayısının yarısıdır. Kazlar kaç tane? 6 tane. 6'nın yarısı kaç? 3. Bu da doğru. Yanlışları soruyor. 1 ile 2 yanlış olduğu için burada cevap 1 ve 2 yani B şıkkı. Çiftlikteki hayvanların toplam ayak sayısı kaçtır? Bakın ayakları yazdığımız iyi olmuş. Bu ayakları toplayacağız. 4, 8, 10. 4, 8, 10 etti 20, 24. Ama toplam ayak sayısını soruyor. O zaman iş değişti. 24 yok şıklarda. Ne yapacağım? Bir tane inekte 4 tane ayak var ya. 4 tane inek olduğu için 4 çarpı 4'ten 16 ayak burada var. Burada 40 tane ayak var toplam. Yani ayak sayısıyla hayvan sayısını çarpıyorum açıkçası. 15 ile 2'yi çarptım 30. 6 ile 2'yi çarptım 12. 4 ile 2'yi çarptım 8. 4 ile 1'i çarptım 4. 4 ile 3'ü çarptım 12. Evet, bunları toplayacağım. Toplayalım bakalım. Birbirini tamamlayanları toplarsak daha kolay olur. 12 ile 8'i topladım 20. 30 ile topladım 50. 40 ile topladım 90. Yaz kenarıya. Evet, 16 ile 4 topladım 20. 12 de burada var 32. 90 ile de 32'yi topladım 122. Yani D şıkkı cevap olur. Aşağıdaki grafikte bir tarlada üretilen ürünler ve üretim miktarları gösterilmiştir. Evet, patatesten 100 ton, soğandan 80 ton, pamuktan 140 ton, domatesten 120 ton. Evet, bu bilgilere göre en fazla ve en az üretilen hangi seçenekte? En fazla üretilen pamuk, en az üretilen soğan. Yani pamuk ve soğan olacak. Cevap D şıkkı. Biraz aşağı indirelim. Evet. Üretilen toplam ürün miktarı kaç tondur? Bunları topla. Yine birbirini tamamlayanlar. Mesela 80 ile 120 birbirini 200'e tamamlar. 300 ve 440 cevabına daha kolay toplamış olur. 35. soruda Çoruh Nehri Bayburt'ta doğup Batum'dan Karadeniz'e dökülen ve dünyanın en hızlı akan nehirlerinden biridir. Debi bir noktadan bir saniyede geçen akışkanın miktarına denir. Bakın sütun grafiğinde ne verilmiş? Çoruh Nehri'nin aylara göre debi miktarı. Aralık'ta bakın ne olmuş? 150. Kasım'da %150 arasında bir değer. Bu tabloyu vermiş. Yukarıdaki tabloda Çoruh Nehri'nin aylara göre debi miktarları verilmiştir. Tabloya göre aşağıdakilerin hangisi doğrudur der. Debinin en yüksek olduğu aylar yaz aylarıdır. Bakın Debinin en fazla olduğu ay Mayıs, Nisan ve Mart. Yazla alakası var mı? Hayır. Yanlış. Eylül ayı ile Ağustos ayı debi miktarları eşittir. Eşit mi? Değil. Bu da yanlış. Ocak ve Şubat debi miktarları toplamı. Ocak ve Şubat ikisi de 200 olduğu için toplamları 400. Nisan debi miktarından azdır. Nisan debi miktarı kaç? 450. Az mı? Evet az. O zaman cevap C şıkkı olur. 36. sorumuzda bakın kuluçka süresi hastalığa ait virüsün bulaşması ile belirgin belirtilerin ve bulguların ortaya çıkması arasında geçen süre. Bakın virüs çeşidi falan filan virüsleri ve kuluçka sürelerini vermiş. Bu sıklık tablosuna ait sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Evet, aşağı indirelim biraz. Daha iyi görelim bütün şıkları. Evet. Şimdi bakın. Çiholera. Kolera herhalde bu. Kolera 5. Kolera 5. D şıkkında 5. C şıkkında 5. B şıkkında 5. A şıkkında 2. Gitti. Koronavirüs 14. Koronavirüs 14 olur. Koronavirüs 14 olur. Koronavirüs 14 olur. Tamam. Bu ikisini inceledik. Norovirüs. Norovirüs. 2 tane. Evet. Norovirüs 2, 2, 2. Arkadaşım değiştirin şunu ya. <laughs> Falan filan işte neyse adı. 3 tane. Baktığımızda 4 tane gitti. Baktığımızda 4 tane gitti. Baktığımızda 2 ile 4'ün ortasında evet 3 tane. O yüzden cevap Denizli. Evet, bu soruda yine bakın 37 ve 32. soruları tabloya göre cevaplayacakmışız. Büyükşehir, belediye sınırları içindeki ve bu sınırlarda en fazla 10 kilometre uzaklıktaki yerleşim birimlerinin son nüfus sayımına göre toplam nüfus 750 binden fazla olan il belediyeleri, fiziki yerleşim durumları ve ekonomik gelişmişlik düzeyleri de dikkate alınarak kanunla Büyükşehir Belediyesi'ne dönüştürülebilir. Hilal, ülkemizdeki büyükşehir olan illerimizin araştırmasını yaparak bulunduğu bölgelere göre çetele tablosunu oluşturmuş. Hilal'in araştırmasıyla elde edilen veriler sonucunda büyükşehir olan illerimiz. Evet, bu iller bunlar. Buna göre diyor, bakın indirelim biraz.
Hilal'in oluşturduğu çetele tablosuna ait sıklık tablosu aşağıdakiler hangisidir? Bakın 3, 4, 5, 6. Marmara'da 6. Ege'de 4, 5. 4, 5 Akdeniz. Karadeniz 3. İç Anadolu 4. Doğu Anadolu 3. Güney Anadolu 4 tane il. Bu verilen sıklık tablosunu oluşturacağız bakalım. Şimdi hangi şıkta var? Marmara 6'ymış. 5 gitti. Marmara 6, Marmara 6, Marmara 6. Ege 5, 5, 5, 5, evet. Akdeniz 5, 5, 5, evet. Karadeniz 3, Karadeniz 3, Karadeniz 4 gitti. Karadeniz 3 durdu. İç Anadolu 4, İç Anadolu 5 gitti. İç Anadolu 4 durdu. Demek ki cevap C şıkkı. Evet, bu tabloya göre şu C şıkkı doğru cevaptı bakın. C şıkkı doğru cevaptı. Bu doğru cevaba göre evet şıkkı bulalım. Biraz daha küçültelim ve bütün şıkları görelim. Marmara 6, Ege 5, Akdeniz 5 olan hangi şıkta var ona bakalım hemen. Evet, şıkları incelediğimizde bakın D şıkkında şu tablonun doğru olduğu çıkacaktır. Ama yine burada dikkat etmeniz gereken husus, bakın Güneydoğu Anadolu'dan başlamışlar tabloyu, grafiği verirken. Ama bakın bu tabloda Marmara, Ege, Akdeniz diye gidiyor. Aman sakın şaşırmayın. Güney Anadolu, Akdeniz diye sıralamışlar. Buna dikkat edin. 39. soruda Atatürk İlkokulu öğrencisi Ahmet 18 cm boyundaki kalemini kalem tıraş ile her iki ucundan 20 mm ve 50 mm açmıştır. Ahmet'in kurşun kaleminin son boyu ile ilgili aşağıda verilen ifadelerin hangisi doğrudur diye soruyor bak. Bakın kalemin boyu 18 santimetre. Bir tane kalem. Evet. Böyle kalem çizmiş olalım. Kalem 18 santimetre. Ama her iki ucundan 20 milimetre. Önce bu 20 milimetreyi bakın santimetre cinsinden verdiği için bu 20 milimetreyi ve 50 milimetreyi santimetreye çevirmem lazım. 20 milimetre 2 santimetre yapacaktır. 50 milimetre de 5 santimetre yapacaktır.
Bir ucundan 5 santimetre kısaldı. Bir ucundan 2 santimetre kısaldı. Bakın toplam 18'di. 18'den 5'i çıkardım 13. 2'yi çıkardım. 11 santimetre boy kalmış oldu. Yani cevap B şıkkı. 40. soruya baktığımızda Mustafa öğretmen sınıftaki masalara örtü yaptırmak için iki farklı kumaş beğenmiştir. Metresi 14 TL olan kumaştan 1250 santimetre, metresi 18 TL olan kumaştan 750 santimetre almıştır. Masa örtülerini diktirmek için terziye verdiği para ile birlikte masa örtülerini toplam 360 TL'ye mal etmiştir. Buna göre terziye ödenen dikim parası kaç Türk lirasıdır? Bakın metresi 14 lira ama verdiği bilgi santimetre. 1250 santimetreyi önce metreye çevirmem lazım. 1250 santimetre arkadaşlar 12,5 metre yapar. 750 santimetrede 7,5 metre yapar. Şimdi metresi 14 lira olduğu için ben 14 ile 12,5'u çarpmam lazım. Önce burada. 14 çarpı 12,5. Burada da metresi 18 lira olduğu için 18 lirayla da 7,5 metre olduğu için 7,5'u çarpmam lazım. Şimdi bunları nasıl çarpacağız? Çarpalım hemen. Virgül yokmuş gibi düşünüp 125 ile 14'ü çarpalım. 5 kere 4 20. Elde var 2. 4 kere 2 8 9 10. Elde var 1. 4 kere 1 4. Bir de elde 5. 5 kere 1 5. 2 kere 1 2. 1 kere 1 1. Topla 0, 5, 7, 1. Bakın virgülden sonra bir basamak olduğu için virgülden sonra bir basamak olması için bunu bir virgül kaydırıyorum. Yani burada 175 TL vermiştir. Şimdi bunu hesaplayalım. Yine virgül yokmuş gibi. Yani 18 ile 75'i çarpalım. 5 kere 8 40. Elde var 4. 5 kere 1 5. Elde 4 9. 8 kere 7 56. Elde var 5. 7 kere 1 7. Elde 5 de 12. Topla arkadaşım 0, 5, 3, 1. 1350. Virgülden sonra bir basamak olduğu için bir basamaklı hale getirdim. 135 TL de burada veriyor. Bunları topla. 5, 5, 10, 7, 10, 11, 2, 3. 310 lira kumaşlara verdi. Toplamda 360 lira harcamış. Bu ikisinin farkı bana terziye verdiğim parayı verir.